İnsan, doğası gereği güvenli ve bilindik olanı arzular. Riske girmekten, konfor alanının dışına çıkmaktan ve belirsizlikle yüzleşmekten çekinir. Bu güvenli liman, dışarıdaki fırtınalardan koruyan huzurlu bir sığınak gibi görünür. Oysa bu sığınak aynı zamanda insanın kendi potansiyelini ve gerçek kimliğini keşfetmesinin önündeki en büyük engeldir. Kendimizi tanıma yolculuğu pasif bir bekleyişle tamamlanmaz. Kim olduğumuzun cevabı oturduğumuz yerden kurduğumuz hayallerde değil, harekete geçtiğimizde, zorluklarla yüzleştiğimizde ve sınırlarımızı zorladığımızda ortaya çıkar. Kişi ancak yola çıktığında içindeki gücü ve direnci tanımaya başlar. Hiç zor bir yolda yürümemiş biri ayaklarının ne kadar güçlü olduğunu bilemez. Hiçbir risk almayan biri cesaretinin sınırlarını asla öğrenemez.